Hoş geldiniz. Bugün yine resim yarışması yapacağız derken niye hareket edemiyoruz? Allah Allah, reset mi çektim? Bir sıkıntı var. Evet arkadaşlar, bir bozuldu. Ömer. Ömerler en iyisidir. Ömerler çiki çiki. Şov. Ne? Tur başlıyor. Tamam. Tamam ya. Sadece şunu aşağı atacağım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu neymiş? Arkadaşlar bu oyunu çok kez oynamadım. Bugün yine karşınızdayız. Siz video çekemiyorum. 75 video çekiyorum falan her gün. Arkadaşlar artık ben sıkıldım. Ve düşünüyorum, kararımı vereceğim. Diğer videoda demiştim. Ben YouTuber'lıktan bırakmak istiyorum. Ama düşünüyorum da. Her aldım Talha koşsan durmaz geldi yine. Ya, lakabımı da unutmadım. Lakap taktım kendime, lakap. Ömer. Lan.
Şimdi sen tek kalmanı.
Arkadaşlar bu kaç kişi yapmış? Güzel. Ahtapot çizmiş. Diğerinki niye gelmedi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. 18 TL'm var. Buna çok beğenmedim. Bu ne? Ahtapot çizin demiş. Oo. Buna 5 puan vereceğim. Buna 4 veririm. Ya da 3. 4. En iyisi 4'tür bence arkadaşlar. Ve kazananlar kimmiş? Oy my god. Son turuncu Cem'e Mira. Yo. Sıkıldım. Arkadaşlar Ömer de gelmişti. Yine ben herkese istek atacağım. Kim yok? Kim?
Futbol oynayak.
Futbol mu? Ömer neredesin? Arkadaşlar Ömer de geldi.
Karşehir'ine gel buraya.
Yani orası Karşehir mi Ömer? Ömer maç bitti bile. Şimdi yarışmaya geçiyoruz arkadaşlar. Ömer araba çizecekmişiz. En iyi arabayı ben
Ay. Ben.
çizeceğim. Ben çizeceğim. Yok işte biraz şöyle büyük olsun. Hayır. Silgiyi şöyle iyi yapalım. İyi sürek. Zamanımız hemen azalıyor.
Silgi hangisi?
Ömer silgi orada gösteriyor. Aa bak silgi.
Silgi bura. Ya sesli.
Şöyle ben biraz zaman yetmeyebilir arkadaşlar. Şöyle biraz yok olmadı. Ama hayalimdeki gibi olsa keşke. Biraz kötüyüm. Önce şurada şöyle olsun arkadaşlar. Şurada olmuyor arkadaşlar. Sanırım kaybedeceğim ben. Ama ben kaybedeceğim. Sen benim yerime yaparsın belki. Çok güzel araba çizdim arkadaşlar kesin Ömer. Şöyle ben ne saniye kalmamış bile. Şöyle yap. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Lan!
Şöyle yapalım.
Lan bu abi buradan nasıl çıkacağız? Buradan.
Buradan şuna basın. Ömer Roblox'ta bir sen şaşarım. Ya, yeter. Şunu aç. Arkadaşlar sinir krizi geçiriyor. Ömer bu videoya kaç like gelsin?
Baksanıza.
Ömer bu videoya kaç like gelsin?
100.000.
100.000 like yok diyorum.
Yani
Arkadaşlar bence 10.000 like gelirse bu videoların devamı çizeceğiz.
hayır 105.
Ben kesin çizemiyorum, onun için ben çıktım arkadaşlar. Ömer çıktı mı?
Hadi gel oyun oynayalım.
Ömer nerede bakalım?
Çok eğlenceli.
Aa, paten mi kayıyoruz burada? Patenleri kayalım.
Senin patenin var mı?
Benim yok. Ve tur bitiyor.
Evet.
Ama bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar. 3 vereceğim ona.
Ben buna 100 ver. 100 ver.
Ömer bana da 100 versene. Ben iyi çizemedim yine de.
Sana zaten 100 verdim.
Benimki. Bu seninki mi?
He.
Tamam 5 verdim. Ömer'inki çok güzel olmuş. Şuna baksanıza. Ondan 5 verdim arkadaşlar. Arabayı çok güzel çizmiş. Ben buna 1 vereceğim.
Ben buna 0 verdim.
1 verdin Ömer. Ben de. Arkadaşlar bence hangisi? Oo, bu güzel.
Buna 5 verdim.
Ben de 5 vereceğim.
2-2 olduk. Ben 2.
32 elmasım var. Ömer senin kaç elmasın var? 22. Oo.
Oo, ben buna 100 veriyorum.
5 verdim 5. 34 tane elmas param var. Aa bak bunu ben çizdim. Lütfen. 5 ver. Tamam. Çok güzeldi.
Hayır. Sana 3 ver.
Ya Ömer. İyi, ben de sana ikine vermeyeceğim. Vazgeçtim. Pardon. Bu nasıl yapmış? Ben hiçbirini sileyim. Sildim yeter. Ha.
Ben ona 0 verdim. Hiç yani kazandı.
Ömer seninle konuşmuyorum artık. Benimkine puan vermedin.
Bakayım kızım çabamda. Bu kazanmış.
Seninkine bir daha puan. Seninkine bir daha puan vermeyeceğim.
Benim.
Arkadaşlar yanımızda kuş var. Kuş cik cik diye ötüyor. Arkadaşlar ekran gitti. Şimdi reset atmam lazım. Kim yok? Kim bana takipçi olmamış? Sen olacaksın, olacaksın. Olacaksın. Mila sen de ol ya. Ya Allah'ını sevsen bir olun ya. Ben şimdi zürafa ve en kolaylarından biri. Şundan niye olmuyor lan? Ya. Tamam. Zürafa şöyle bir şey. Yok olmadı. Biraz kısa olması lazım arkadaşlar. Ya da ben şunu şey yapacağım. Şunu yapacağım. Daha iyi olur.
Şöyle boyayalım da. Tamam oldu. Oldu sayılır. Şöyle şurayı şöyle yapsak. Tam iyi olmadı da. Neyse sil şuraya. Ya arkadaşlar en iyi kesin ben kaybedeceğim. Fırçayı daha küçük yapmak istiyorum şöyle. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kim? Yorumlara yazın bakayım, bakacağım. Bazıları en sevdiği, bazıları şöyle diyor arkadaşlar. Ferdet. Ferdet'i ben de izlerim, çok güzel. Videoları var. Hadi ya arkadaş. Ya, ne oluyor? Ya ben şunu şöyle yapmak istiyorum. Heh. Şuraya şöyle şuraya. Daha 36 saniye kalmış. Ben daha yapmadım. Ama ben bittim. Yardım edin. Şöyle. Hızlı yapmam lazım. Hadi. Hızlı yapmam lazım. Sen şunu. Çabuk, 14 saniye kalmış. Çabuk. Çabuk şunu şöyle yap şunu. Şöyle yap şöyle. Hadi ya. Arkadaşlar bitiremedim. Sil ya Allah aşkına arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu. Resmimde daha kötü oldum hatta.
Bu ne ya? Ben buna 0 verdim.
Ömer'e ben 0 vereceğim. Sen bana vermedin Ömer.
Bu ne? Bu seninki mi?
Evet.
Ben buna şey vereceğim. Evet. Sana 5 verdim.
Seninki mi? Tamam ben de verdim. Ne oldu?
Ya bana hiç vermedin ya.
Hatta seninki sildim bile. <laughs> Sil. En kötü. Ömer seninki sildim çünkü sen bana like atmadın. Abone olup like atsaydın sana yapmayacaktım bunları. Aa, bunu ben çizdim.
5 verdim.
Şaka yaptım, bunu ben çizmedim.
0 verdim.
Oo, iyi. 5 verdim. 43 elmasım oldu. Basa basa.
Bakayım benim kaç. Bak benim kaç elmasım olmuş.
Senin daha 35. Sen benim rüyanda geçersin. En iyisi benim.
5.
Ben sildim onları.
O birisi daha verdi puan. Bir tane daha.
Lan benimki ki. Benim iki de o.
Bana puan veriyor.
Sileceğim. Ben ikini sileceğim.
Bana puan veriyorlar.
Silemedim. Ömer 43 tane programım var. Senin 39. Oo, ben bunları sevmedim, sildim. Ama en iyisi oydu. Mila. Mila, Mila. Ya
Oo, 140 abonem olmuş.
şu takipçiler niye olmuyor ya?
Ay 4 4 kaç?
Takipçi olmasanız arkadaş.
Ay 4 4 4 kaç?
Ömer, vallahi çok kötüyüm. Şu topu şurada paken yap. Haydi ya. Ömer yardım et. Ömer.
Bu ne ya?
Paten sürme yerine gel. Şu topu kaldırıp buraya koyacağım ama olmuyor. Ne çabuk başladı. Arkadaşlar bunlar deniz yıldızı.
Ne çizeceğiz? Deniz yıldızı tamam.
Bu sefer iyi çizeceğim, ben çok eminim. Ama deniz yıldızı ne renk olur ki?
Deniz yıldızı kırmızı olur. Şey mavi.
Kesinlikle kırmızı olacaktır.
Evet.
Bakalım. Ömer benim yaptığım şeyi de yapma. Ömer bak oldum deniz yıldızı. Ömer benimki bitti.
Ne çabuk.
Bitti. Ben hızlı bitiririm. Şunu şöyle yapsak. Şunu şöyle.
Deniz yıldızı güzel mi?
Şunu şöyle. Çok iyi biraz. Aha, süre bitiyor bile. Ömer sen bitirdin mi? Şöyle. Şu şöyle olsa. Şurada şöyle. Şurada şöyle.
Son 30 saniye kaldı.
Ya da çok vaktimiz var. Ömer.
30 saniye kaldı diyorum.
30 saniye daha kalmadı.
Şöyle yapsak. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle.
Şey.
Şunu da şöyle.
Arkadaşlar ben çizemedim. Sanırım çizemeyeceğim bunda. Keşke kopya çekmek olsaydı var ya. Ömer'den bir kopya çekerdim ki.
Çünkü ben kopyalarım, daha güzelini yaparım. Yani şimdi fırçayı şöyle maksimum yapacağım. Hemen olsun diye.
İyi oluyor.
Şöyle. Hemen sen yaptığın gibi yapabilsem. Dur, aklıma bir şey geldi ama 53 saniye kalmış. Hemen sil. Hemen sil. Çabuk sil. Sil sil sil. Sil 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 sil.
Evet.
Sil. Ömer 44 saniye kaldı.
Hayır yap yap.
Sildim bile.
Dur yap.
Çabuk çabuk. Şuna. Ne bu kadar büyük mü olacaktı? Fırçaya göre. Ha yeter ya. Ömer ben çıkıyorum, başka oyuna girelim arkadaşlar. Bence de o başka oyuna girek. Arkadaşlar başka oyuna girek dedim. Saklambaç oyununa girdim. Ömer gelmedi. Arkadaşlar bir tane Göktürk yine oyuna girmiş. Ben de Göktürk'üne giremedim. Kendi oyunuma kendim girdim. Ne? Daha 8, 9, 10, 11. Daha 3 kişiyi bulabilmiş arkadaşlar.
Abi. Parmağını getir.
Ömer. Sus. Arkadaşlar bu adam ne?
Ya abi orta parmağını çekti
Eful Namaste. Arkadaşlar bekledik bekledik. Adam görünmez mi ya? Vay, buradan hiç görünmüyor. 23 saniye kaldı. Eful Namaste diyor. Bir şey vardı. Bekliyordu arkadaşlar.
25, 4, 5, 6, 7.
Ben de onu dedim. Arkadaşlar bakalım mutfak seçildi. Kim ebeymiş? İnşallah ben ebe değilim. Arkadaşlar bir ses duydunuz mu? Ne o? Hı diye bir ses duyuldu. Ha Ömer. Arkadaşlar ne biliyorum. Ömer gel. Bence buraya çıkacağız. Üf ya yerleri unuttum ya. Ben niye buraya geldim? Orada mutfaktan gizli geçit vardı. Bak sinirlenmeye başladım.
Saniye bitti, ben de gelemedim. Ha, çıktım. Arkadaşlar beni bulamazsın. Arkadaşlar inşallah bulamaz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.